Geçen yıl başında aşağıdaki yazıyı yazmıştık. Bükreş, bu yılbaşı için daha görkemlisine hazırlandı, pasta ve sosis rekorları kırıldı. İşte geçen yılbaşı. Televizyon ekranlarından gördüğüm yeni yıl kutlamalarını bir kalemde geçiyorum. Amsterdam'da büyük kalabalıkların toplandığı, kraliçenin sarayının önündeki ünlü Dam Meydanı'na komşu evde oturdum. Bir yılbaşı gecesini orada geçirdim. Düsseldorf kentlerinde sayısız yılbaşı geceleri gördüm. Ama itiraf edeyim ki Bükreş'teki yılbaşı gecesi herhalde unutamayacaklarım arasında yer alacak. İnce bir baş ağrısı ve dolu bir beyinle her zaman yattığım saatlerde uzandım yatağıma. Ala uykulu ve kendimle Sovyetler Bükreş'i herhalde topa tuttu diye alay ederek yatağımdan kalkmak mecburiyetinde kaldım. Evde hanım olmasa böyle bir şakanın ihtimal dahilinde olduğunu düşünebilirdim de. İnsanlar ya da bu şehir topyekün çıldırmış olmalıydı ya da Romen halkı bir zafer kazanmıştı. Ki dünyada hiçbir zafer böylesine kutlanamazdı. Çünkü her zafer beraberinde büyük acıları da getirirdi. Ya da zafer öncesi yaşanan acılar insanları zıvanadan çıkmayacak kadar olgunlaştırırdı. Gökyüzünde uçuşan rengarenk heyulalar bir yana, kopan gürültü müthişti. Saat tam gece yarısı olduğunda yılbaşı kavramından habersiz birisi bu şehre konuk olsa, şehrin topa ya da bombardımana tutulduğundan asla kuşku duyamazdı. Belki Bağdat böyle geceleri yüzlerce kez yaşamıştı. Gelenekselleşmiş yılbaşı kutlamaları tüm dünyada, özellikle başarıya susamış ülkelerde insanların bir boşalma, deşarj olma anına mı dönüşüyordu? Olayın psikolojik yanını uzman olmadığım için bilmem ama normal bir şey değildi bu. A'dan Z'ye özelleştirme adı altında her şeyi satılmış ve 15 yılda bu özelleştirmeden topu 10 milyar dolar gelir elde etmiş, onu da çoktan harcayıp bitirmiş, ümidini yabancı sermayeye bağlamış bir ülke böyle bir kutlamayı hak edecek ne yapmıştı? Onu da bilemem. Onlarca dakika sürdü gürültü çıkartma çılgınlığı ya da gökyüzünü ışıklandırmada Tanrı ile yarışma cüreti. Sabah saat 5 civarında sokağa çıktığımda sokaklar hala gündüz gibi insan kaynıyordu. Gece mekanları açıktı. Toplu taşım araçları vızır vızır çalışıyor, boş taksi bulmak imkansızdı. Dikkatimi çeken şey, geceki gürültüde payı olan bu insanların hepsi orta yaş grubundaydılar. Üstelik de olabildiğince durgundular. Nedense gece yarısı zaferinden ellerinde bir şey kalmamış gibiydiler. İlk defa toplum mühendislerinin önünde şapka çıkardığımı, saygıyla eğildiğimi ve kendilerini kutladığımı hissederek girdim Bükreş büromuza.